Hepinize merhaba, ben Safa. Teknoloji gündemini değerlendirdiğim ve teknolojik ürünleri incelediğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Birkaç video önce çekmiştim, belki hatırlayacaksınızdır. yetmişe otuzluk kocaman bir mousepad incelemiştik. Oyuncu mousepad'i incelemiştik. Bu videoda onun devamı gibi bir video olacak. Bu videomuzda yine bir mousepad inceleyeceğiz. Fakat bu seferki mousepad'imiz o mousepad'den bile daha büyük, biraz daha büyük bir mousepad. Bu videoda doksana kırklık kocaman bir oyuncu mousepad'i inceleyeceğiz. İsterseniz yavaş yavaş videomuza geçelim. Şimdi şöyle, bir önceki videoda benim incelediğim mousepad yetmiş çarpı otuzdu. Fakat bu videoda inceleyeceğim mousepad doksana kırk. Niye ben böyle bir mousepad tercihine gittim? Hemen açıklayayım. yetmişe otuzluk mousepad aldığımda benim masama böyle tam oturmuyordu. Kenarlardan boşluklar kalıyordu ve monitörümün ayakları mousepad'in tam ucuna denk geliyordu. Dolayısıyla mousepad'e takılıyordu. Bu da beni zaman zaman zorluyordu. Bu tarz şeylerden kaçınmak için doksana kırklık devasa bir mousepad aldım. Şöyle kadraja sığdıramıyorum şu an. Şu an, şu an, şu an. Kamerayı kırdık. Şöyle doksana kırklık devasa bir oyuncu mousepad'imiz var. Bu videoda bu mousepad'in incelemesini yapacağız. Şimdi ben öncelikle mousepad'imi bir masama yerleştireceğim. Daha sonra incelemeye devam edeceğiz. Evet, şimdi mousepad'imi masama yerleştirdim. Gördüğünüz gibi devasa kocaman bir mousepad. Yerleştirirken de biraz zorlandım zaten. Şimdi bu mousepad'i nasıl inceleyeceğiz? Mousepad incelenir mi? İncelenir. İnceledik zaten. İkincisini de inceliyoruz. Şimdi ben bu mousepad'i önce ne kadara aldım? Hemen gelin size göstereyim. Tarayıcımı çalıştırıyorum ve aldığım yere gidiyorum. Ben N on birden aldım bu mousepad'i. Evet, şu an ekranda da gördüğünüz üzere otuz T L'ye, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama evet, şu an siz göremiyorsunuz. Ekran kaydıyla da uğraşmak istemiyorum, o yüzden söyleyeceğim. Ben bu mousepad'i yirmi dokuz doksan T L'ye, yani otuz T L'ye satın aldım. Kargo ücreti de ödemedim. otuz T L'ye doksana kırklık bir oyuncu mousepad'i alabiliyorsunuz. Bu arada mousepad'in üzerinde yeşil detaylarımız var. Az önce gördünüz siz de ve Razer Galiathus yazıyor. Ve tabii ki bu Razer'ın lisanslı ürünü değil. otuz T L'ye Razer bir ürün almak <laughs> mümkün değil zaten. Şimdi bir önceki videoda bahsetmiştim. Eğer oyuncuysanız vesaire bu mouse'u böyle oynattığınızda küçük mousepad'ler işinizi görmüyor. Rahat edemiyorsunuz. Bu yüzden büyük bir mousepad'e ihtiyaç duyuyorsunuz. Sadece oyunda değil, işte kurgu yapıyorsanız, edit yapıyorsanız vesaire mouse'u oynatabilmek için daha büyük bir alana ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama niye yetmişe otuz değil de doksana kırklık bir mousepad alacağız? Bunun sebebi de az önce benim söylediğim gibi masama tam oturmuyordu yetmişe otuzluk ve ayrıca monitörümün ayaklarına sıkıntı yapıyordu. Dolayısıyla ben doksana kırklık aldım ve şu an monitörüm tamamen mousepad'in üzerinde duruyor. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yapmıyor. Onun haricinde burada klavyem yine mousepad'in üzerinde sol tarafta kullanıyorum. Sağ tarafta da şu mouse'a gördüğünüz gibi şu kadar geniş alan kalıyor. Ben bu geniş alanda çok rahat kullanabiliyorum mouse'umu. Bundan dolayı doksana kırklık bir mousepad almalısınız ya da almayı tercih edebilirsiniz diyeyim. Açıklamada ürünün linkini ben bıraktım.
otuz liraydı en son. Şu an fiyatı değiştiyse bilmiyorum. Sizin izlediğiniz tarihte ürünün fiyatı değişmiş olabilir. Malum koronavirüs, her şeyin fiyatı yükseliyor. Ne olacağını bilmiyoruz. Veya atıyorum iki üç yıl sonra izliyorsanız tabii ki ürün olmayabilir bile o linkte. Ben yine de açıklama kısmında linki bırakacağım. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. otuz T L'ye doksan kırklık bir mousepad nasıl, iyi mi değil mi? Şimdi gelin ona bakalım. Bu mousepad bir öncekinde söylediğim gibi biraz elastik bir yapıya sahip. Böyle çektiğinizde esneyebiliyor. Onun haricinde bir sıkıntısını görmedim. Direkt siyah. Ben bunu ortalama iki haftadır kullanıyorum. Şöyle iki haftalık süreçte bir sıkıntı görmedim fakat böyle elimi üzerinde çektiğim zaman iz kalabiliyor. Böyle elimi yine silince iz geçiyor. Onda da bir sıkıntı yok. Söyleyebileceğim mousepad hakkındaki tek eksi nokta ise çok fazla toz tutuyor. Bunun sebebi siyah rengi olması da olabilir. Siyah olduğu için daha çok belli ediyordur tozu, bilmiyorum. Ama yine de çok fazla toz tutuyor. Tek olumsuz yanı, eksi yanı bu. Onun haricinde doksan kırklık büyük bir mousepad, kocaman bir mousepad. Klavyemi, mouse'umu üzerine koyabiliyorum. Çok rahat bir şekilde monitörümü dahi üzerine koyabiliyorum ve bir sıkıntı yaşamadan bunu kullanıyorum. Böyle bir mousepad'i tavsiye eder miyim? Yani fiyatına göre otuz T L çok iyi bir fiyat. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Zaten siz de fiyat performans ürünlerini çok seviyorsunuz. Dolayısıyla ben de fiyat performans ürünlerini burada incelemeye çalışıyorum. Dolayısıyla açıklamada bıraktığım linkten bu ürünü satın alabilirsiniz. Ben herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Yine bir önceki mouse'da olduğu gibi bunun da kenarları böyle overlocklu. Dolayısıyla herhangi bir açılma, sökülme olacağını düşünmüyorum ki iki haftadır herhangi bir problem yaşamadım. Uzun süreçte de yaşayacağımı düşünmüyorum. Bakalım göreceğiz. Eğer herhangi bir sorun yaşarsam yine sizinle paylaşırım. Onun haricinde mousepad hakkında söyleyebileceğim çok daha fazla bir şey yok. otuz T L'ye bu mousepad alınır mı? Alınır. Ha bunu almak istemiyorsanız, çok büyük diyorsanız da hemen yukarıdan sağ üst köşeden etikete tıklayarak daha önce incelediğim yetmiş otuzluk mousepad'de inceleyebilirsiniz. İsterseniz onu da alabilirsiniz. Diyelim ve videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yine yorumlar kısmında bana sormayı unutmayın diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.